Hello. Maceracı Miraç. Tamam, bu gidiyor bu.
Miraç dizmiş bütün küçük arabalarını otoparkından atmak için.
Bu gidiyor mu? Aa, bu da gitmiyor. Ve bunun da bir işini bitmiş.
Şimdi Miraç otoparkından küçük arabalarını atıyor.
Bunun da bir, bunun da bir işini bitmiş.
Anneciğim gitmiş işte, tamam o kadar kayıyor. Hadi şimdi diğerlerini de at.
Tamam.
Şimdi Miraç tek tek otoparkından arabalarını atıyor. Hadi bakalım. Şimdi oradan böyle atıyordun. At bakalım. Tamam, o oradan gitmiyorsa anneciğim.
Ee, bu. Buradan gitsin. Arabada burada gitmez. Bak. Böyle gider.
Evet. Miraç küçük arabalarını otoparkından götürmeye çalışıyor ama arabaları kayamıyor. Bak kaydı.
Çünkü arabanın bir işini bitmiş.
Benzini bitmiş.
Evet, şimdi aşağı gidelim.
Çünkü Miraç'ın arabalarının benzini bitmiş.
Şimdi bu aşağı gidelim. Çünkü bağ gidelim.
Hadi oraya git bakalım. Tamam, arabalarını oradan kaydır. Evet, yeşil arabasını kaydırdı Miraç.
Bu da gidiyor.
Çok güzel kaydı. <laughs> Evet, peş peşe arabaları kaydı ve
Aa, burada bir işini bitmemiş.
evet, benzini bitmemiş. Miraç yanlış anlamış.
Evet, yalnız
Çok güzel.
bu da masanın
At bakalım anneciğim oradan.
gitmiyor. Bir işini bitmiş. Evet.
Bak bakalım oradan gidiyor mu?
Aa, bu çarpıyormuş.
Evet. Bak, istersen anneciğim biraz yola getir arabalarını, küçük arabalarını biraz yola getir istersen küçük arabalarını. Heh, yolun açılsın senin.
Bir
Evet, Miraç her zamanki gibi arabalarının getiriyor ve arabalarını getirirken yine her zamanki gibi kendisi ses çıkartıyor.
Şans.
Tek tek Miraç götürüyor. Şimdi tekrar Miraç spor arabasını kaydırdı. Ne güzel kaydı öyle. Süper. Tekrar kaydırıyor çünkü Miraç birden kaydırırken yanlış.
Saçlı araba gidiyor.
Wow, çok hızlı kaydı o.
Evet.
Demin takla atmıştı ama şimdi çok güzel gitti.
Abi bak gidiyor.
Şimdi ya, ooo, kırmızı arabamız uçtu resmen. Bravo. İstersen anneciğim biraz daha yeşil arabanı şey yap, yol açılsın.
Hı hı.
Öyle yap anneciğim, yeşil arabanı biraz daha, bak en baştaki yeşil araban var ya.
Hı hı.
Anneciğim bak en başta yeşil arabanı biraz daha sür anne.
Aşağı git, yukarı gidelim.
Yok anneciğim ona dokunma, sen yeşil arabanı biraz daha götür, yola böyle bu tarafa doğru getir. Yolun açılsın.
Onları getir öyle. Aferin sana. Miraç bütün arabalarını oraya dizdi arkadaşları. Şimdi şu kalan arabalarını otoparkından tekrar yola dizecek.
Hmm.
Hadi bakalım, şimdi diğer arabalarını da at bakalım.
Gideyim gittik. Çünkü ya çünkü yangın çıkmasın.
Şimdi bu arabalarını atacak Miraç. Evet, yangın çıkmasın.
Aa, arabamız varmış, arabamız.
Hadi bakalım.
Arabamız.
Şimdi lacivert arabamız fırlıyor.
Ya ne yapıyor biliyor musun?
Wow! Resmen yoldan çıktı ve takla attı arkadaşları.
Yes.
Yes. Hadi onu koy bakalım yola. Tekrar güzelce at bakalım anneciğim.
Ben
<clears throat> At bakalım. Evet.
çarptı.
Şimdi oradan da. Tamam. Onu düzelt anneciğim. Takla attı tekrar. Onu güzelce düzelt annem. Evet, onu güzelce Miraç tekrar yaklaştırıyor arabalarının yanına. Şimdi diğer arabamızı, evet, mavi.
Çabalama araba. Çabalama araba.
Süpermen araba değil anneciğim o. Mavi. Neydi o? Sen biliyordun.
Eee, bir arabada.
<laughs> Hadi bakalım at. Süper. Şimdi diğer arabamız.
Ay.
Anneciğim tamam, güzel oldu. Ona ellemene gerek yok anneciğim. Şimdi gri arabamızı atıyor Miraç.
Geriye. Geriye çocuk çok.
Gri arabamızı atıyor. Wow, o da çok güzel gitti. Şimdi spor arabamız, tatil arabamız.
Evet, tatil.
Tatil. Ben onu hep spor arabası diye karıştırıyorum. Sonra yukarıdaki bisikleti görünce tatil arabası.
Tatil arabası.
Wow, tatil arabamız yoldan çıktı ve devrildi.
Evet, devir.
Şimdi Miraç onu düzeltecek, yola koyacak değil mi anneciğim? Evet, onun arkasına koyacak.
<laughs>
Miraç tekrar atmak istiyor. Tamam. Tekrar otoparktan içeri girdi.
Uh-oh.
Oradan da güzel bir şekilde tamam. Bu sefer yoldan çıkmadı. Çok güzel oldu.
İki,
Şimdi kırmızı cipimiz.
şey
O da çok güzel.
Bunun galiba benim birisinin bitti.
Kırmızı arabamız.
Galiba bunun affı birisini bitti.
Vay, çok güzel. Yok anneciğim, benzini bitmedi. Bak sen eline durduruyorsun. Harika oldu ya. Arabaları çok güzel gidiyor Miraç'ın küçük arabaları otoparktan yine her zamanki gibi.
Ay.
Beyaz arabamız da iniyor ve ooo, beyaz arabamız resmen
Ay. Bi bi bi.
Kırmızı arabamızı kaldırdı arkadan. Değil mi anneciğim?
Ha? Şimdi gidiyorum.
Bagajından kaldırdı. Tek bir tane arabamız kaldı. Onu da atıyoruz. Kamyonetimiz kaldı. Bak diğeri mavi kamyonetti. Bu beyaz kamyonetti ve beyaz kamyonetimiz takla attı. Bakın arkadaşlar, bunu hiç Miraç bozmadan size göstereceğim. Nasıl oldu? Miraç bir kere daha düzeltmek istiyor ve düzeltti. Evet, Miraç otoparkta küçük arabalarıyla oynadı. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.